Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Blue mommy.
Biz sizi çok özledik, değil mi?
Blue mommy.
Evet, şimdi ne yapacağımızı anlatalım.
Mommy.
Mavi. Hepsini şimdi önce aynı renk olanları arkadaşlar, burada Ela'nın büyük yumurta kutuları var. Ela bunların hastası. Her markete gittiğinde muhakkak 2-3 tane alıyor. Bunlarla oynamayı çok seviyor ve biz de biriktirdik. Kim bilir daha kaç tane vardır da biz bunları oyuncak kutusundan anca bulabildik. Şimdi Ela bunları ne yapacak? Aynı renk olanları birleştirecek. Sonra buraya böyle dizeceğiz. Onlardan kule yapacağız.
Babuca.
Evet, sen yapacaksın. Hadi anneciğim. Aynı.
Mommy.
Evet, mavi. Maviyi şimdi birleştir. Ama eşini bul. Şu elindekini bana ver. Elindekini bana ver. Bonibonu bana ver. Öyle değil anneciğim, bak. Ben sana göstereyim. Bak mavi burada ya. Bu maviyi bu maviyle eşleştireceğiz. Böyle yumurta yapacağız.
Buca.
Evet, sen bulacaksın.
Kişi.
Yeşili de bul.
Hı?
Hadi bakalım. Bakalım uyuyor mu? Bazıları büyük, bazıları küçük oluyorlar. Aa, oldu. Çok güzel.
Mami de.
Bakalım Ela hepsini bitirebilecek mi?
Onu dedi.
Onunkini de sonra. Onun işi yok mu?
Yok.
Tamam, buluruz anneciğim sonra. Şimdi pembeyi koy annem. Sırayla koyuyoruz ya, o elindeki ne renk?
Mami.
Pembe. İngilizcesi ne?
O mama.
O da pembe. Pembe aynı zamanda neydi anneciğim İngilizce'de? <laughs> Aynı annesi pembeyle mavinin uyumuna çok inanıyor. Hep yan yana olacak pembeyle mavi.
Kişi.
Yine mi yeşil? Ay çok güzel, ay çok eğlence. Sonra biz bunları toplarla vurmaya çalışacağız. Bowling yapacağız. Değil mi anneciğim?
Aa, dur.
Onlar ne?
Çocuk.
Turuncu. Turuncu ne kadar çokmuş. Ay ben çok heyecanlandım ya.
Ben de nerede oyunda?
Sen de mi çok heyecanlandın? Çok güzel oyun değil mi anneciğim? Evet, bizim bir sürü yumurtamız var. Daha kim bilir nerede kaç tane var. Ben şimdi bunları bulabildim.
Çoğunu da atıyorum artık. Ela hep biriktiriyor, hep biriktiriyor. Bir de Ela'yı tanıyanlar, Ela'nın yumurta sevdiğini bilenler hep Ela'ya yumurta getiriyor.
Blue.
Blue. Hadi devam et ama. Ay yıkıldılar. Ay, <laughs> ay yıkıldılar.
Ben blue diyorum.
Evet, blue istiyorsun. Tamam. Yeşili de düzelt. Mavi koy yerine. Yeşili de düzelt. Diğerinin rengine onu da düzelt. O ne anneciğim?
Blue.
Turuncu. Turuncuyu da düzelt. Hadi şimdi devam. Daha bir sürü var orada. Beyazlar var.
Çok istiyorum.
Bir onları bitir de şunları yapalım, bitir. Ondan sonra top.
Hı?
Onları yap bitir.
Hı.
Kızıma da sarılar ne yakışırmış. Anneciğim kazağın yakışmış mı?
Yetmiş.
Güzel olmuş mu?
Güzel.
Bir nasıl olmuş de arkadaşlarına. Ela oyuna daldı. Ay beyaz, yine beyaz.
Hı?
Ay yine beyaz.
Hı. Yine biraz.
Yine beyaz. Hep beyaz.
O. Ateş.
Ne oldu anneciğim?
Ateş o.
Altına gitti o. Gitsin, sen alırsın. Sen aslansın kızım ya. Sen çok güçlüsün ya. Ay. <laughs>
Nerede?
Sanki numaradan düşürüyorsun. Olmuyor mu anneciğim? Başka beyazla dene, belki aynı değillerdir. Alt üst de biliyor artık yani. Altları biraz daha oval, üstleri biraz daha sivri doğal olarak. Evet, çok güzel oluyor ya.
Ha, çok güzel.
Tamam, şunları da yap. Bitmedi daha. Bak kırmızı var. Kırmızı hiç yapmadın. Kırmızı var. Bazılarının eşini bulamamışız demek ki. Kırmızıyı da yap. Evet. O diğer beyazı da yap anneciğim. Bak bir sürü topumuz var bak.
Hı?
Beyazı da yap onu.
Hı.
Koy şimdi kırmızıyı.
Mami diyor.
Tamam. Ay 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 ay.
Düşüyorum. Aa, bir tane doğdu orada.
Düşüyor muydun? Bir tane turuncu var, eşi yok turuncunun.
Hı?
Turuncunun arkadaşı yok. Yanının kardeşi yok. Acaba nerede? Koltuğun altında arıyor. Seni gidi seni, değil mi? Bütün yumurtalarını koltuğun altına attığın için.
Oy. Hadi beyazı da koy. Turuncuyu yapmadın sen. Aa, yaptı. Bunlar acaba Ela sarıyla turuncu birbirine uyar mı? Aynı boydalarsa uyar sanki ama değiller. Sanki lilayla Aa Ela hatırladım. Bu böyleydi.
<laughs>
Evet, bu iki renkti. O yüzden tekler. Çok güzel oldu.
Ben çok istiyorum.
Hadi getir anneciğim.
Ha?
Hadi top getir de topla vuralım onlara. Koş. Bekliyoruz Ela'yı. Çok heyecanlandık. Bunları böyle, bunları böyle dizdi. Ay aferin, top getirdi. Ne renk o top?
Mami.
Mavi. Şimdi o konsolun oraya git. Oradan vurmaya çalış bakalım.
Mama boya.
Tamam. Hadi şimdi konsolun oraya git. Ama yerden at. Yerden atarsan vurabilirsin. Hadi bakalım.
1, 2, 3,
Oo, yaşasın. Oley. Yaşasın oley de. Hadi yine.
4.
Top. Yalnız Ela dibinden vurmayı tercih ediyor. Ay. Aa. Süper benim kızım ya. Hepsini vurdu. Alkış. Ela'ya alkış. Şimdi ne yapıyorsun? Bonibonları onun içine mi dolduracaksın?
Hı?
Çok iyi fikir.
Hı?
Çok iyi fikir. Aklına fikir mi geldi?
Hı?
Nasıl geldi? Göster bakayım. Ha? Nasıl geldi anneciğim aklına fikir? Hadi arkadaşlara görüşürüz yapalım mı? Bir göster yumurtanın içine ne koydun? Bir göster bakalım. Ben çok merak ettim. Aa, bonibonları yumurtanın içine koydu. Tekrardan sürpriz yumurta yaptı benim kızım. Burada da toplar devrildi, yumurtalar. Ela hepsini vurdu. Alkış yaptık Ela'ya. Ela'cığım hadi görüşürüz yap.
Nerede?
Yine mi vuracaksın?
Ne? Hı?
Hepsini diz. Ben vurmaya deneyeyim mi?
Hı hı.
Uzaktan atayım ben. Tamam mı?
O da git aşağıya.
Tamam, oraya gideyim değil mi?
Buna yiyişi bu.
Evet, yeşilleri de diz.
Ona böyle. Ama burada.
Tamam.
Olmadı.
Bekliyorum. Bekleyeyim mi?
Bitti.
Bekleyeyim.
Gördü dedi.
Turuncuyu da diz.
Mehmet'in mucize.
Tamam. Nereden atayım?
Orada.
Oraya mı gideyim? Sen nerede duracaksın?
Orada.
Şimdi arkadaşlar atıyorum. Hazır mısınız? Aynı renkleri yan yana dizmiş Ela.
Anne.
Gözükmüyor beyazlar.
Kişi bu.
Evet, atıyorum. Hazır mısınız?
Hadi.
Kaç tane vuracağım acaba? Oo, bir tane vurdum. İki tane vurdum. Yeşil mi vuracaktım?
Hı?
Ne renk vurayım?
Kişi.
Yeşili vurayım. Dik. Yeşili. Hop. Evet, vurdu.
Ama çok nane gitti. O nerede?
Kendi mi düştü? Ama sen elinle vurdun da. Bir tanesi düşüyor kızım.
Hı?
Hadi görüşürüz yap. Bay bay yap.
Benim anne.
Biz yine oyuna devam edelim.
Benim anne.
Hadi görüşürüz de arkadaşlara.
Anne.
Ela'cığım. Ela kapatmak istemiyor. Ela. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapatamadım. Kapatamadım.